Ha, Kürt pususu.
Anam sikildi. 22 canım kaldı. Ben oradan bombalayamıyorum. Şuradan bombalayacağım ben seni. Lan. En iyi müdafalı benim oğlum.
Kuru yerde of. <laughs> Sen niye yakındın o kadar amına koyayım? Gençler siz iman yediniz mi oğlum? Değil mi sen söyleyin ha ye ya. Heh, kata geldiyse kaç.
Allah Allah.
Ben tanımıyorum etmiyorum anasını sikeyim bunlar.
Ciddi misin oğlum?
Bıraksana lan bizim çocuğu.
Gel.
Tamam sen git ya. Seni çağıran mı oldu ama?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Beni mi keseceksin? Ha, kesersin tamam, şaka şaka.
Aç kapıyı gardiyan.
Amına kodum.
<laughs> 31'di ki.
Salak orospu çocuklar. Lan siktirin gidin lan, bırak lan beni. Bırak lan.
Yunus seni duysalar bırakırlar diye yemin ediyorum.
Katanın niye benden fazla büyü direnci var? Abi yardım.
Daha ne yapıyorum?
Bırakın ben oğlum, bırak da milyonu alayım. Amına kodumun götü. Amına kodumun götü. Kaçam. Atayım mı full karşı kulelerini ulti atayım mı?
Aç kapıyı gardiyan, sevdiklerim yok burada.
Sen oyala.
Duramam buralarda.
Dayanın dayanın, şey yapmayın. <laughs> Ölmeyin. Sen niye öldün oğlum?
Beni yolda taciz ettiler. <laughs> Sen misin kartopu atan diye. Canavarım ayrı beni ayrı siktiler ama. Isırırım seni, git bak. Senden daha çok can çalmam benim. 13 saniye dayan bunu duyuyor.
Öyle işte.
Ay, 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 ay. 3 saniye dayan, oyun bitmeyecek.
Aynen, aynen.
Amını yırttı Varus. Varus gelin Varus. Varus amına koyacağım seni.